Merhaba arkadaşlar, annemin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte resim yapacağız. Malzemelerimizi tanıtayım. Bir tane peçete, bir tane tahta kalemi veya keçeli kalem de olur. Siyah boya, bir tane kap şey de olur, kağıt da olur.
Bir tane arkadaş.
Boyalar, pastel boya, fırça ve böyle etiketli kağıt. Siz bunu başka kağıtla da yapabilirsiniz. O zaman biz başlayalım.
İlk önce ikinciyi mi yapalım?
İlk önce şöyle boyuyoruz.
Boyayan boyayı versin bakalım Ekin Hanım. Ortaya da.
Şöyle düzgün boyayalım, düzgün olsun.
Ben de bu şarkı çalıyorum unutlarına.
Al bakalım Ata. Şimdi ben turuncu renge geçiyorum şöyle.
Hadi boyasa da oğlum.
Ata birazcık güzel boyasaydın.
Aman neyse. Tamam. Alayım şu kalemcik.
Bunu Ata'nın yanına koyayım. Şimdi açık turuncu boyuyorum. Bunu renk kutusu birazcık fazla.
Duyduk. Renkten renge gidiyoruz. Sanki bir gökkuşağıyız.
Ben boyayayım. Ata da beklesin.
Acaba
Tamam Ata al bakalım. Şimdi ben şöyle koyu sarı alıyorum. Burada bu pastel boyalar illa benim kullandığım pastel boyalar olmayabilir. Sizin ne pastel boyanız varsa o renk, o marka olabilir.
Evet arkadaşlar.
Bunları kullandık Atacığım. Şöyle alalım. Şöyle. Al bakalım Ata. Şimdi ben sus Ata.
Şimdi bir renk kalmış burada. Şimdi bir renk.
Atacığım onu kullanmayacağız. Şöyle. Şimdi de parlak sarı kullanacağım.
Yoktu. Bizim ekinimizin vardı aslında açık kırmızı.
Al Ata. Şimdi şöyle onun gibi onun açık yeşili var. Şöyle boyayalım.
Ben birazcık yanlış yere boyadım.
Şöyle bu kırılmıştı.
Olsun, onun üstüne renk tutar Ata. Yeşil koyabilirsin üstüne onun.
Ata bekliyorsan bunun içinden çıkartıp bununla boyayabilirsin.
Beklemek istiyorum. Arkadaşlar bu boya kopmuş. Beklemeye gerek yok.
Boyadın mı? Şimdi koyu yeşilimiz var. Şöyle göstereyim.
Bin sen sonra, 50.000 sen sonra, 40.000 50 40.000 sen sonra.
Ata. Şimdi
İkinizinki de harika oluyor. Ver Ata'ya yeşili, tamam oldu.
şöyle al bakalım Ata.
Aferin size, harika çalışıyorsun.
Benimki birazcık kötü oluyor.
Önemli değil.
Güzel oluyor.
Yapabildiğinin en iyisini yap.
Şöyle açık mavimiz var.
Yeter.
Hop.
Açık mavi koyu maviye dönüyor, güzel bir renk.
Şaka.
Yani lacivert. Şöyle boyayalım. Bu arada bu pastel boyayı öneririm size. Çok güzel boyuyor.
Kaç tane vardı pastel boyadan?
Bu bizim setimizin içinde 48 tane renk var. Şöyle göstereyim.
Şimdi biz kaç tane sarmışık? 1, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 8, 9.
Sonra sayarsın Atacığım.
9 tane almışık.
Bakın buraları taşır, taşır. Siyahı üstüne boyayacağız.
48'den 9 çıkartırsak
Tamam. Taşırabilir miyiz?
Ata maviyi alabilirsin.
47.
Ata al bakalım.
Taşır tabii.
Taşıra taşıra boyayalım o zaman.
48'den kaç çıkartırsak ona 48'den 9 çıkartırsak kaç kalır yapıyordum.
Tamam.
47,
Şimdi son rengimiz mor.
46, 45, 44, 43, 42, 41.
Bir de pembe vardı. Annem pembeyi koymayı unutmuş. Şöyle alayım ben.
40'tan sonra ne gelir? Yani 40.
41. Onar sayarsan 50.
Hayır, 40'ın altında ne vardır?
39.
Heh, 39, 18, 37,
Ata mor alabilirsin. Bak sonra pembeyi bu şekilde boyayacağım.
48, 47, 46, 45, 46.
Sen önündeki işe bak bence Atacığım. Yoksa başka şeyle ilgilenirsen işin...
Sonra pembeyi böyle boyayacaksın. Böyle bir şey çıkıyor en son.
Tamam, sen de bunu alta kullan.
Sonra böyle siyah boya alıyorsunuz ve etrafını boyuyorsunuz.
Hayır, hayır. Önce ne yapıyoruz?
Evet.
Peçeteyle, Atacığım boya sende.
Doğru.
Peçeteyle renkleri birbirine karıştırıyorsun.
Böyle böyle.
Benim peçet.
Bu koyu maviden de sür anneciğim. Altına.
Şöyle karıştıralım.
O kalsın, sonra onu düzeltirim.
Hayır, böyle yan yan yapıyorsun böyle. Hı. Dağılabilir dışarıya, önemli değil.
Benimki başka oldu.
Zaten siyah süreceğiz.
Wow! Gördüğümüz doğruymuş. Arkadaşlar ne güzel görüntü. Ben şu
Biraz daha yedir Ata.
Şöyle yedirelim. Atacığım pembeyi sen birazcık daha taşıman lazım.
mama yedirelim.
Ata. Ata bu pembeyi birazcık daha buralara buralara sürer misin? Bak benim gibi.
Dikey değil, hep yatay silmen lazım.
Yatay yatay sürüyoruz. Bakın güzelliğine.
Evet, şimdi sıra stickerlarınızı yapıştırmaya geldi.
Şimdi sticker'ımızı alıyoruz.
Benimki buraya kaçmış.
Ve şöyle yapıştırıyoruz.
Ay bu dünyanın en yapışkan kağıdı bu.
Evet, taşırmadınız birazcık, şimdi işimiz olacak sonra. Hadi bakalım. Evet, şimdi etrafı siyah boyayacaksınız. Ata, lacivert de boyayabilirsin istersen.
Ay,
Değişik olabilir. Aynı olacak diye bir kuralımız yok.
Mavi de kırılmış arkadaşlar. Babam tamir eder, sorun yok. Şöyle ben birazcık dağıtıyorum.
zaten lacivert uzay rengidir arkadaşlar. Bak niye koyduğumuzu anladınız mı? En güzel yanı. Çünkü.
Ne yapıyorsun Ata? Oraları siyah boyayacaktın.
Hayır, ben söyledim. Koyu mavi de olabilir.
Ben...
Aynı olmak zorunda değil dedik.
Tamam. Şöyle boyayalım.
Zaten ablam aslında bu resim kursuna gittiği için böyle boyuyor arkadaşlar. Ben resim kursuna gitmiyorum.
Böyle takalım vazgeçtim.
Ama burada zaten resim kursu gibisiniz.
Hem biz yaparken size de ders vermiş gibi oluyoruz. Siz de bunu evde deneyebilirsiniz. Kalın kağıt da olur.
İsterseniz şu şeye de yapabilir, böyle yapabilirsiniz.
Kalın kağıt da olur. İnce kağıt da olur.
Arkadaşlar.
Şöyle ben de çizeyim.
Domuzcuk burnu ekledim.
Tamam.
Ben domuzcuk.
Arkadaşlar ben de yaptım böyle. Atadan.
Komiklik yapabilirsiniz.
Canınız istiyorsa.
Gülmek istiyorsanız.
Evet.
Yorum atmayı unutmayın.
Arkadaşlar biz resmimizi boyayıp geldik. Birazcık uzun sürecekti video. Şimdi siyahı böyle yaydırmamız lazım annem diyor.
Yardır babamı saydır.
Sus.
Ben şu eski bezimle yine yardırayım.
Ama arkadaşlar siz sakın bu tarafa doğru yapmayın. Bu resmin içine gelebilir çünkü.
Bak.
Bana geldi. Bakın yoksa böyle olur.
Güzel olmaz yani.
Ben koyu mavi boyadım.
Evet, değişik olacak.
Evet, bizimki değişik olacak.
Daha güzel olacak.
Bizim izlediğimiz kadınınki birazcık daha orijinaldi de. Ama biz birazcık daha kendimize göre yapmaya çalıştık.
Hopçuk.
Değil mi Ata?
Bu arada ben <laughs> dişler çizdim arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle tür videolar istiyorsanız videoları beğenin.
Arkadaşlar bir dakika.
Yani like atın.
Gitarımızı getirecektim.
Ata sus. Getirmeyin.
Birazcık çaldım sizin için. Arkadaşlar.
Şöyle her tarafını yaydırın. Yaydırmanıza gerek yok. Çok.
Arkadaşlar ben şunu çıkartıyorum.
Evet.
Bakalım ben de şimdi çıkartırım. Arkadaşlar ben de çıkartıyorum.
Çıkartın bakalım.
Ay. Şimdi gördüğünüz gibi çıkartıyorum.
Arkadaşlar bakın.
Benimki birazcık zorla çıkıyor.
Arkadaşlar ben bunu bir yere yapıştıracağım.
Tamam. Şu taraflarını da boyayalım mı anne?
Çok komik duruyor.
Siyaha.
Hı, düzelterek boyayabilirsin.
Şöyle boyayalım. Ben bununla boyayacağım bu sefer. Çünkü bu birazcık siyah şey güzel olmaz.
Arkadaşlar onu bir yere yapıştır.
Üstünden geçeriz sonra.
Oyuncak kutuma yapıştırıp geldim.
Şöyle bunu da geçeyim, ben bunu yapayım.
Arkadaşlar
Hatta sen de sonra bunlarla burayı boyayabilirsin.
yorumlarda.
Yani güzel gözüküyor.
Aa, şimdi anlamadım.
Arkadaşlar boyadık. Benimki birazcık kirlendi. Bu arada arkası iğrenç.
Benim bakın.
Biz ellerimizi yıkayıp geldik, çok kirliydi.
Kırmızı bir sivilce var.
Evet.
Şimdi annem böyle bize yaptı.
Oh!
Biz zor çizeriz.
Evet, bir adacık ve palmiye ağaçları yapacağız.
Şimdi
Adacık mı?
sizin akrilik boyanız yoksa
Tahta kalemi.
tahta kalemle ve
Ben başladım birazcık ama.
beyaz boyanız yoksa beyaz bir kalemle kuruduktan sonra üstünden geçmeyi deneyebilirsiniz. Bizim var, annem ressam olduğu için. O zaman şimdi biz geçelim. Böyle geçiyoruz.
Ben geçmeye başladım bile. Kızma.
Şöyle
Burada daha kalın bir fırçan var.
yok, ben bunu yaparım.
Ama ben çok kalın boyuyorum.
Bir şey olmaz ata. Dikkatli boyarsın onun ucuyla. Bak seninki de güzel oluyor. Atanınkini de çek.
Ya da birazcık kalın.
Ağaçlarını yaptıktan sonra ben yardım edeyim sana. Adacığı düzeltelim. Düz çizgili olursa daha güzel olur.
Bak ablanınkine bak, öyle kenarları düz olsun. Kırçık kırçık boyama.
Ben yapamıyorum.
Olur mu?
Bana bu fırçayı verdiğiniz için.
Yapabilirsin.
Arkadaşlar Ata sizin için böyle bunu yapıyor. Ben de
Gayet de güzel oluyor Atacığım.
sizin için fırçayla yapıyorum.
Ben yavaşlarım çok doluyor.
Evet. Üstüne de beyaz boyayı da koyabilirsin sen. Tahta kalemin üstüne tutar.
Siyahlıklar çıktı ya.
Hı hı. Seninkisi çok güzel akasya ağacı gibi oldu.
Arkadaşlar bu arada illa tahta kalemiyle yapmanıza gerek yok.
Keçeli keçeli boya da olur.
İnce uçlu veya kalın uçlu keçeli kalemle yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben de o sırada beyazları yapıyordum. Şöyle beyazlık ekliyordum.
Ben de yapıyorum.
Şöyle beyazlık ekliyordum. Göstereyim. Size göstereyim şöyle.
Evet, çok güzel bir çalışma oldu.
Şimdi annem bizim için burayı kazıdı.
Ben de
Güneş için. İlk önce orayı beyaz boyayacağız hemen. Annemin bana verdiği beyaz bir fırça vardı şurada.
Onunla değil, pastellen beyaz boyayacaksın.
He tamam. Ortada pastel boya ekleyeyim.
Ben bir geçmiş olsun der misiniz arkadaşlar?
Geçmiş olsun.
Evet. Ama bugün birazcık hasta gibi oldu. İnşallah geçer hastalığı.
Arkadaşlar böyle
Şimdi ben beyaz alıyorum ve böyle beyaza geçiyorum. Şöyle.
ben bunları kullanacağım arkadaşlar. Fosfor.
Ben bir bunu alayım.
Fosfor.
Güneş.
Arkadaşlar bunlar fosforlular. Ekin kullandığı sarı da fosforlu. Ama bu kırık fosforlu.
Siyaha değdirme bence.
Amin. Tamam siyah.
Kirletirsin güneşini.
Kirlet.
Güneşinin etrafına belli olması için biraz da şu koyu turuncudan hare yap.
Olur.
Heh. İçi her yerine değil, etrafına. Tamam oldu.
Şöyle birazcık sarı da süreyim arkadaşlar.
Hatta sen turuncudan yapabilirsin güneşini istersen.
Hayır.
O da güzel.
Bundan.
Yap bakalım.
Şöyle birazcık beyazlık ekledim güneşine.
Çok.
Size sileyim.
Ben istediğiniz gibi güneş yapabilirsiniz. Ben böyle bir güneş çizeceğim. Böyle.
Bu boyalar
Gölge gibi olsun diye birazcık beyaz ekledim.
Evet, kaldırıp gösterebilirsin artık.
Şöyle azıcık gölge olsun diye beyazlık ekledim.
Arkadaşlar
Resim bu kadar arkadaşlar. Siz birazcık daha resim ekleyebilirsiniz.
Sen de kaldır.
Yani
ben bir de isim ekleyeceğim araya.
Teşekkür ederim. Herkes istediğini ekleyebilir üstüne.
evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de ben Arkadaşlar bir
Hadi hoşça kalın diyeyim bakalım.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
dakika.
Bildirimleri açarsanız bizim yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar bir dakika, size bir şey göstereceğim.
Ama açılamıyor bildirimler. Bu videoya abone de olun.
Bir tane insan çiziyorum arkadaşlar. İstediğimizi yapabiliriz ya.
Heh, şöyle ama birazcık üstünden siyahla geç bence onu.
Şöyle boyayayım.
Evet, hadi hoşça kalın deyin.
Hoşçakalın arkadaşlar. Söylediğim gibi videoyu beğenin.
Hoşça kal de Ata sen de.
Hoşçakalın.
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın, abone olun. Hoşçakalın.